Evet, uzun bir uğraştan sonra, aylar süren çalışmayla Kadirli'de açık alanda resim sergisi açıldı, büyük ilgi gördü, dünya rekoru kırıldı. Bu çalışmada görev alan Sayın Nurcan Yanalak öğretmenimizin duygularını alıyorum. Merhaba hocam.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Yorgunsunuz?
Yorgunuz ama şimdi bir o kadar da güç kuvvet var <laughs> hepimizde.
Evet, e, Kültür Merkezi salonuna geldiğimde Nurcan Yanalak imzalı resimler de gördüm ama bir tanesi tarihi bir konuyu işliyor. Neyi anlatıyor burada Nurcan Yanalak diye sorsak?
Bu Kurtuluş Savaşı yıllarında işgali anlatıyor. Yurdumuzu işgal edildiğinde yabancı askerlerin, düşman askerlerin evlere girdiklerini, evlerini yağmaladıklarını, insanlarımıza öldürdüklerini anlatıyor. Bu reprodüksiyon bir çalışma ama her zaman olduğu gibi orijinal bir eseri aldım. Üzerinde kendime göre yorumlamalar yaptım. Bu şekilde ortaya çıkan bir çalışmam. İsmi Yağma.
Yağma.
Yağma. Yağmalama mevcut zaten. Burada da görüyorsunuz bakın. Asker gelmiş, kapılı kırılmış, düşman askerleri içeride. Bir tanesi evin erkeğini yere sermiş bir şekilde süngüsüyle vuruyor. Öldürme çabası içerisinde. Diğeri burada çok acımasız olmuş biliyorsunuz savaşlar. Burada çocuk orijinalinde bebek var ama yaralı değildi. Ben bunu biraz daha dramatize etmeyi istedim. Kadınların görünümleri vesaire mesela orada yabancı ressam çalıştığı için kendi kültürlerine uygun kadın kıyafetleriyle çalışmışlar. Ama ben bunları yaparken buradayken reprodüksiyonundan farkı kendimden bir şeyler katmak. Ama orijinaline bağlı kalarak konuları biraz daha dramatik çalışmayı seviyorum. Onun için de burada çocuk yaralanmış, öldürülmüş bir şekilde anne kucağında resmettim. Burada genç bir kız zorla alıkolunuyor. Başında öyle bir başörtüsü yoktu veya arkadaki işte bayanın aynı şekilde giyimleri yabancı ressam çalıştığı için bizim kültürümüzü kendi kültürlerine yakın. Ama ben o zamanın konusuna bağlı kalarak kendi kültürümüze yakın kadınlarımızı doğal görüntüleriyle bu şekilde resmetmeyi seviyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.